Yorick'in mezarlığına gidelim. Güzel Yorick'in mezarlığı bizim seçtiğimiz geldi. Elenen oyuncuların eşyalarından cephane çıkacak bize ve ona gideceğiz. Bakalım güzel bir oyun olur inşallah. İlk dört devam ederiz. Öyle öyle gideriz. Biçici bu mesela direkt Z eklentisi. Belki Gwen de olabilir bu arada. Gwen eşyası var. Ee, bu sefer bunu almayalım. Bu da ilginç bir kart. Bunu da almayalım. Ee, tamam bence bunu alalım. Fark yaratırız. Kled de verdi bize oyun. Alalım Kled'imizi. Noxus açabiliyoruz. Yalandan Noxus açalım. Noxus oynamayacağız, onu söyleyeyim. Allah, Warwick'i niye sattım ya? Biri bana Warwick'i niye sattım açıklayabilir mi? Yanlış yaptık arkadaşlar. E, o zaman yanlış yaptıysak cezasını çekelim. Level almayalım. on gold'umuzu alalım. Şunu alacağız ama. Burayı kazanma şansım yok. Dursun böyle. Ee, Gwen carry deneyeceğim. Ee, zaten mücadelesi var. Bu biçici belki şey yaparız bu arada. Noxus yine oynayabiliriz. Ee, Katarina da var şu an burada. Farkında mısınız bilmiyorum. Katarina biliyorsunuz biçiciyle harika oluyor. Belki bir Katarina oyunudur bu. Potansiyel. Ee, biçici veririz. Bunu veririz. Bir de blue buff verdik mi böyle paramparça eder Katarina. Aslında bir şey değil mi? Bunlar şeyle de güzel oluyor arkadaşlar. Kalista ile de güzel oluyor. Valla ben açıkça söylemek gerekirse şeyden oynamak istiyorum. Gölge Adalar'dan oynamak istiyorum. Hem farklılık olur. Daha demin Nox oynadık zaten. Ee, Zed'i de oynadık. Dün oynadık. Zaten şu an bu yayında olan insanların birçoğu dün de vardı. <laughs> O yüzden biraz farklı bir oyun göstermek namına şeye gitmek istiyorum. Ee, Gölge Adalar kompozisyonuna gitmek istiyorum. Ama Gölge Adalar'la biçiciyi nasıl oynayacağız? Şu an onu eşlemeye çalışıyorum kafamda bir yandan da. Bakalım, kötü bir oyun başlangıcı. İnşallah comeback olur bizim için. Ee, belki Zed geriye kayama şansım var bu arada. Zed kata oynama ihtimalim var, onu söyleyeyim. Şimdiden şey yapmayayım. Net bir şey söylemeyeyim. Böyle dört altınlık şampiyonların kerisini oynamanız için ya erken aşamayı iyi geçiren boardlar kurmanız lazım. Ya da e, işte ekonomi paketleri almanız lazım. Pandora falan olması lazım belki. Biz şu an hani ekonomi paketi almadık burada. O yüzden sekiz level'a gitmeden elenme ihtimalimiz var. O yüzden Gwen'den de kopabiliriz. Yani Zed carry oynamak burada daha safe. En azından bildiğim şey olarak söyleyeyim. Dün oynadık. Birinciliğimizi aldık tertemiz. Şu an oynamak o yüzden çok istemiyorum açıkçası. Zed carry. Ee, belki Kata'ya verilebilir şu. Dün de öyle yapmıştık zaten. Bir anda Kata'ya dönmüştük. Ee, Kata'ya vermiştik bu eşyayı.
Hatırlıyorsanız. Hatta Mesut yok şu an yayında da Mesut'un isteğini doğrultusunda hareket edip kazanmıştık. Şu an o yüzden açıkça söylemek gerekirse Kalista oynamak istiyorum. Ya da Gwen oynamak istiyorum. Ee, bakacağım duruma göre. Sopaya gideceğim. Hemen onu söyleyeyim. Z de var ama. Sopaya gidelim, sopaya. Hala Kalista'ya inanıyorum. Bir tane atılgan açsak yeter. Bakın geldi de. Bence bu buna şans verelim arkadaşlar. İnanın güzel olacak. dörde çıkamıyorum değil mi? O zaman şöyle yapalım. üç biçici yapalım. <clears throat> Vallahi ne birincilik forslanıyor bilmiyorum da ben öyle oynamak istemiyorum ya Veselman. Yani şey e, Master'a çıkacağız diye de öyle ıkınmamıza gerek yok bence. Yapabiliyorsak yaparız. Yapamıyorsak yapamayız. Çok takılmaya gerek yok bence böyle şeylere. Tabii kesin bunu koyacağız. iki yıldız oldu çünkü. kırk elli kırk elli hep takılacağız galiba beyler. Biz sürekli o şekilde. <laughs> Pardon beyler ve hanımlar. Aramızda kadın arkadaşlarımız da vardır. Ara ara gelip yorum atıyorlar çünkü görüyorum. <clears throat> Güzel kazandık. E, tanklarımız olduğu için kazandık, onu söyleyeyim. Bu rakip ne oynuyor ya? E, çünkü o da şey yapmış. Şuna bakalım. Hiç bu, bugün hiç rakiplere bakmadık bu el, farkında mısınız? Kendi board'umuzda oyalandık sürekli. Herhalde burada kayacılara ölmeyiz. Bir rakiplere bakalım hadi. Oo, dört büyücü. dört büyücü başlangıç şişlik. Çok iyi başlamış bu rakip. Ama Winstreak gidip bunu oynuyor. Bir eksisi var yani, onu söyleyeyim. Ee, evet bizim bloğumuz olacak rakip gibi mi? Bunlar sanki bir, inşallah şey gitmez. Kalista gitmez bu rakip. Çürüma. Atılgan ama bizim kompozisyonumuzu bloklamaz. Ezer geçer. Tamam. Ionia. Piltover. Ee, bir, bir sıkıntımız o rakip de var. Bizimle aynı kompozisyonu oynamaz inşallah. Umuyorum. Lütfen oynamasın yani. Lütfen. Ee, şöyle yapalım. kırk altınımızı alalım. <clears throat> Ee, Hextech var ama Hextech yapmak istemiyorum. Guinsoo yapmak istiyorum. Mesude Üzüm. Bence yeni komplar denemek çok iyi. Ya bu da yeni komp sayılmaz da bu arada Gwen geldi arkadaşlar. Bu nasıl bir şanstır? Ha? Bu da yeni komp sayılmaz ya. Öyle düşünme de yine de en azından böyle bir versiyonunu izletmemiştim size. Canlı yayında en azından. O yüzden güzel olacak. Kaptan Slav seviliyorsun abi demiş. Çok teşekkür ederim kaptan. Hoş geldin.
Şimdi daha güçlüyüz. Altı gölge adalar kompumuz var. Çok erkenden bulduk. yüzde iki ihtimalden buldum abi Gwen'i. Bak mesela Gwen'e dönebilirim. <laughs> Onu söyleyeyim. Eğer bu rakip benim ne aynı kompozisyonu Kalista'yı forcelayacaksa Gwen'e dönmek mantıklı olabilir. Ama ben onu blok, ya bence ben daha güçlü durumda kalacağım ondan her zaman. O yüzden beni bloklayamayacak. Öyle hissediyorum. Hadi Kalista çek şunu. Tamam, güzel. Atılganı da açık değil bu arada Kalista'nın arkadaşlar. Farkında mısınız? E, neye gidelim arkadaşlar? X P iyi gibi. Bu da iyi gibi. Şunu bir rolleyelim. O Pandora. Pandora'ya gerek yok. Eşya yaptık. Bunu da rolleyelim. Oo, bu da harika olur. Hadi bunu alalım ya. Güzel bir Kalista daha var. Şu rakibe kontrol etmemiz lazım. Bu muydu? Bu muydu? E, bu. Bu rakibi sürekli kontrol etmem lazım. Ne oynayacağını bilmiyorum. Anlamadım. İnşallah Kalista oynamaz. Kled yerine Z. Ne farkı var ki? Ha, sinsi açıyor değil mi? Doğru. Haklısın. Haklısın. Muhammed, hemen yapalım. Gwen oyna abi, daha iyi Kalista'dan. Evet daha iyi ama Kalista üç olursa fark yaratır. O yüzden böyle oynuyoruz. Bu rakibim zaten win streak atan rakibimiz geldi. O yüzden burayı zaten kazanamazdık. İyi ki level almamışım. Bir an galibiyet serisini devam ettirmek adına level mı alsam diye düşünmüştüm. İyi ki almamışım. Güzel. Hemen dediğini yapalım Mesut. Ma şey pardon Muhammed. Gördüğün gibi. Şu rakibime bakmam lazım. Eğer bu rakip Kalista'ya dönecekse ne şekilde Kalista oynamak doğru bilmiyorum. Sanki Kai'Sa oynayacak bu rakip. Bence Kalista'yı tutmayacaktır. O yüzden şu an iyi gibiyiz. Ama gibiyiz yani. <laughs> Anladın sen ne demek istedim. Gibiyiz. Bilmiyorum. Gwen'e de dönebilirim her an. Çünkü biçicilerle oynuyorum zaten. Kalista Malista sallayıp Gwen'e dönebilirim. Mesela Gwen iki yıldız belki beni direkt kendi başına ilk dörde sokabilecek gücü olur. Biçici beş, biçici falan Aatrox'ta. Ee, ama nasıl late game'e gideceğiz bilmiyorum. yetmiş canımız kaldı. Şu anda da daha güçlüyüz Gwen carry oynamaktan ziyade. Yay alacağız arkadaşlar kalırsa. Ben Kalista'dan dönmeyeceğim arkadaşlar. Kararımı verdim. Kızmayın ama Kalista oynamak istiyorum. Kalista da güzel şampiyon ya. Niye sevmiyorum? Benim en sevdiğim set dokuz karakteri arkadaşlar Kalista. Onu söyleyeyim de. Ben en çok Kalista'yı oynayarak oyunlar çıkarmayı sevdim şimdiye kadar. Çünkü böyle hem saldırı hızıyla hem çok fazla, mesela şöyle bir şey oluyor. T X'ler bir ara çok metaydı ya. üç yıldız T X'in Kalista'yı yıktığını görünce inanılmaz böyle bir ulan ne güzel yıkıyor falan diyorum ben yani. Bilmiyorum siz demiyor musunuz? Atılganı açmak istiyorum Kalista'nın. Şimdi şöyle Guinsoo vereceğimiz için atılgansız da oynayabiliriz. Yani iki atılgan falan oynayabiliriz. O yüzden açabildiğimiz kadar biçici açmak tabii ki de mantıklı. Ama şu an zaten üç biçicideyiz. dörde çıkartmak yüzde yirmi. Yani iki katına çıkaracak gerçi aslında. İyi olabilir de. Neyse bir böyle deneyelim. Beğenmezsek biçiciye geçeriz. Tamam.
Abi bizi tro- trollerse trollesin ya. Boş ver. Neler trollemedi ki? Yunus bir şeyler yazmıştı. Bir ona bakayım. E, Gwen daha tatlı olur. Kalista atılgan olmalı gibi. Deniz kenarından tekrar selamlar. Oo Yunus. Datça'dasın tabii sen. Evet, Gwen daha akıllısı Gwen. Ama ben akıl mantıkla pek bir işim yok şu an benim. O yüzden Kalista oynamak istiyorum. Kalista oynayacağım. Kalista bir set hariç şu Q'sunu atıyordu. Hep aynı karakter değinmedi hiç bilmiyorum. Çağrı. altı sekiz atılgan Kalista üç tane Archangel. Yunus zaten yaptım sekiz atılgan videosu var hatta hatırlıyorsan, izlemediysen. Hatta son zamanlardaki en çok izlenen içeriklerimden biriydi o galiba. Evet, üç atılgan tabii ki de çok daha güçlü ama böyle de inanıyoruz potansiyeline. Level alacağım arkadaşlar. Güzel. Buna gerek yok. Bu daha önemli tank olarak ön planda kalması. Ee, şöyle de bir şey yapabiliriz. Direkt atılgan kompozisyonuna kayabiliriz gördüğünüz gibi. Önemli şampiyonlarını bulduk atılganın. Ne yaparım biliyor musunuz? Şu ikisini çıkarırım. dört atılgan patır patır oynarım. O da güzel olur. Erol ben bunu yaptım olmuyor. Bir de ben deneyeyim Erol bakalım. <clears throat> Ben olacağına inanıyorum bu arada. Sizin kadar negatif düşünmüyorum, onu söyleyeyim de. Evet güzel. Ya so, so olan rakibi yendik. Bunları satıyorum arkadaşlar. Bunların üçe götürme gibi bir lüksümüz yok. Onlar artık kalacak öyle hayat boyu. Şunlar her zaman bir bizim geri dönüşümüz bu arada dostlar. Şunlar gerçekten bizim her zaman geri dönüşümüz. Tek sıkıntımız bunun üç olması gerekiyor bu kompozisyon oynuyorsak. Bu rakibim Kalista blokluyor mu? Biraz bloklayacak gibi ama bakalım. Bir de çok atılgan kompozisyonu var. Zaten şu an Kalista oynamak şey gibi çok tehlikeli. Çünkü herkes atılgan oynuyor ya. Kalista'da tutuyorlar doğal olarak. <laughs> Biçici Erol bunu dün yaptım dostum. Biçici oynadım. Zed'den carry yaptım. Oyunu da kazandım. İzlememiş olabilirsin sen yayını. Videosu gelecek. İzlemediysen oradan bakabilirsin. Bugün biraz daha farklı bir şey yapmak istiyorum. O yüzden bunu oynuyorum. Yoksa bunun optimal doğru olmadığını kabul ediyorum. Yenilmeyelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yenilmeyelim. Evet, yenilmemeye önem verelim. Şöyle yapalım. Az yenilelim. Yenileceksek de az yenilelim. Şu an az yenilecek bir board'umuz oldu bir anda. Kalista'yı statik verdik. Statiği bu sefer Kalis, Kalisa'ya pardon. Kalista'ya vermek istemedim. Çünkü e, gerçek hasar vuruyor ya bu. Zaten yayında bir videoda bir arkadaşımız söylemişti. Doğru diyor. Gerçek hasar vurduğu için Kalista'nın hasarından bir çıt yiyor statik. E, ama rakip paramparça etti ya. Ya belki döneriz.
Evet, kılıcım kılıcındır. Hmm, muazzam. Muazzam. Ver abi. Ver abi. Al abi. Şunu da ver abi. E, dörde çıktık. beşe çıktık. beşe çıktığımıza göre o zaman şöyle yapabiliriz değil mi? Ee, bunu koyabiliriz. bir. iki bunu koyarız. altı atılgan olur. dört atılgan olur pardon. Ve daha güçlü bir board'umuz oldu bence şu an. Biçiciyi üçte oynayacağım yine. Şöyle de yapabilirim duruma göre. Bunu koyarım. Ee, bunu koyarım. Öyle oynayabilirim. Bekleyelim bakalım. Şu an iyi, iyi gibiyiz. Ee, akşamlar çoktu galiba. Şöyle bir şuraya kaymak istiyorum. <clears throat> Kalista gölge adalar güzel oldu arkadaşlar. Bence şu an iyi board'umuz. Bir yandan da ne oluyor biliyor musunuz? Şeyini, özel tarafını söyleyeyim. Atılgan kompozisyonlarını blokluyorum. Bir yandan da böyle oynamak istediğim için. Çok kötü pozisyon aldık. Keşke şurada olsaydık. Ee, Kalista'ma tek atabilir Akşan'ı. Ee, sıkıntı. Burayı, burayı sıkıntı. Yani Kalista'nın biraz zamana ihtiyacı var. O zamanı veremiyor. Dedik, dediğiniz gibi Maokai'yi üç yıldız olmadığı için tanklayamıyor. Evet, buraya ağır yenildik. Tamam. E, şunu satalım. Ama bir dakika ya. Bunu alırsam altı atılganım, şey altı gölge at alırım arkadaşlar. Kimse engelleyemez. Evet. Evet, vazgeçtim. Oynamayacağım meta uygun. altı gölge adaları çıkacağım. altı gölge adalar çok fark yaratır. Kalista'yı da üçe çok uzak değiliz. Biraz şanslı kalırsak zaten doğru level'dayız değil mi? Biz yedi level'dayız zaten. Kalista bulacağız ya alt tarafı. Kalista üç olursa ben burada birinci olurum bu arada altı gölge adalarla. Evet, kimin yerine giriyorsun? Sen bunun yerine giriyorsun. Ee, altı gölge adaları çıkmamız için sen de bunun yerine giriyorsun. Atılganı ikide oynuyoruz. Hadi bakalım. Güzel, gel. Git abi git. İstemiyorum sizi. Seni de istemiyorum artık dostum. Git sen de git. Sen de git. Ee, bunu da buna vereceğim. Hiç item bekletecek halim kalmadı. <clears throat> Bakalım, altı gölge adalar çok kuvvetli. Atılganımız da ikide kalıversin.
E, altı gölgelerle tanklığımızı artırdık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu rakip çok güçlü bir rakipti. Bize normalde bar atan rakiplerden biriydi. Eğer ben burada Kalista'yı iki üç yıldız yaparsam bu oyunu net birinci kazanacağım. Göreceksiniz. otuz golda çıkmak çok önemli. Hemen çıkalım. iki level Kalista iş yap, Kalista iş yapmaz. E, Gwen iki fark yaratır. E, rakipler şu Kayı, Kali, Kalista'yı bloklamadan Kalista bulmak istiyorum. O yüzden rollüyorum. Onu söyleyeyim dostlar. Gwen. E, Kayısa bulduk bir tane, güzel. E, Kayısa'mız iki yıldız oldu. Bu da fark yaratır. Rakiplere hemen bakayım. Akşanlar vardı. E, yani bilmiyorum doğru pozisyonda mıyım? İnşallah doğru pozisyondayımdır. üç Kalista'ya ihtiyacımız var. Bulabiliriz ya arkadaşlar. Bulabiliriz. Panik yapmaya gerek yok. Bunu satalım. Bu üç olmaz asla. Şöyle bir hatamız olmuş olabilir. Hex'teki buna değil buna versem muazzam olacaktı bu arada. Onu söyleyeyim. Ama neyse, tanklamasına sebebiyet veriyor. Ya şu Yasuo, gerçekten nefret ediyorum şu Yasuo'dan ya. Abi yeter, anladık, tamam. Çok güçlü. Tamam, çok güçlü yani. Herkes oynamasın artık, yeter ya. O kadar sıkıldım ki şu Yasuo'ları görmekten. Gerçekten nefret ediyorum. En sevmediğim şampiyon oldu benim şu Yasuo arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Devam. Sopa geldi. Güzel. Spell crit. Bir tane daha bulduk arkadaşlar. Bu da iyi. Bu da iyi. Ulan üç olmuştu galiba bu, değil mi? Ee, tamam. Arkadaşlar şu çok pahalı bir şampiyon bizim için. Gerek yok. Tamam. Tekrar pozisyonumuzu alalım. Ee, hiç item bekletmek istemiyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bakalım. Şimdi üç yıldıza çok yakınız gördüğünüz gibi. üç yıldız yaptığımızda fark yaratacağımızdan eminim. Ondan eminim. Ee, o yüzden hiç panik yapmıyorum. Zaten şu an bile işte şu mızrağı bir çekerse, aynen çekti. Güzel. Maokai'mizin tanklığı altıya çıktığımızda ne kadar ön plana çıktığını görebiliyorsunuz. Evet. Ne alıyoruz arkadaşlar? Ne alıyoruz? Zeka alıyoruz değil mi? Ya da tabii tabii zeka alıyoruz. Hemen biraz şanslı olursak. Çok değil, biraz ya. Biraz. Bir tane, bir tane Kalista'ya ihtiyacım var.
Ulan ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Çok önemli değildi arkadaşlar bunun iki yıldıza çıkması. Şimdi kazanırsak bunu alacağım bu arada tekrardan, onu söyleyeyim. Altın kaybedeceğim ama. <clears throat> Jarvan'ı indirirsek kazanma şansımız var. Hemen ilk fikrim olarak söyleyeyim. Jarvan yeteneğini attı. Büyük ihtimalle burayı kaybettik arkadaşlar. Rakibin çok tankı var. Ama bilmiyorum. Bizim Gwen'imiz iyi tank oldu da yok ya. Bu hani Lux nerf yemişti abi. <laughs> Bu nasıl nerf? Nereden yedi nerf tam olarak bu arkadaş? Bunları satalım abi, hiç gerek yok. Şunu bir üç altın tutmak için tamamen. Ee, bir şey diyeceğim. İkinci zekaya gerek var mı? Altı atılgan oynamıyorum ama. Yok ya. Şunu alalım. Bunu verelim. Ya lütfen ya. <laughs> Bu kadar şey olmamalı. Zor olmamalı. Güzel. Hadi bakalım. Elimizden geleni yapıyoruz. Ee, toparlayabiliriz inşallah. Yorumlara bakamadım. Kusura bakmayın. Şu oyunda elendiğim gibi bakacağım. Burayı büyük ihtimalle elenirim. Çünkü üç yıldız yapmış iki tane önemli şampiyonluğu. Bakalım belki de elenmem, bilmiyorum. Ee, Yasuo'yu çünkü uzaklaştırdı. Kalista'nın potansiyeline inanıyoruz. Daha önce de defalarca yaptım. İlk defa bu haline oynuyorum. İnanarak oynadım. <laughs> Oyun başından beri ama bakalım, um- umut ediyorum ki kazanacağım. Tamam, kazandım. Elenmedim arkadaşlar. Bir tur daha devam. İlk dörde girdim zaten galiba, değil mi? Yok, daha girememişim. Daha girememişiz dostlar. Buradan ne alacağız? Ne alacağız? Ne alalım? Ee, şöyle yapalım. Ya şu büyücüyü alacaklar ve paramparça edecekler ama neyse, ben kendi board'uma bakayım. Ee, Yasin Kara merhaba sevgili dostum, iyi yayınlar. İş yerinde mesai yaparken arka plandan da olsa sohbete katılmak bile keyif veriyordu. İyi yayınlar diyorum. Yasin çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ee, Furkan hadi bakalım demiş. Ama ben bayağı bakamadım mesajlarınıza, kusura bakmayın. Eğer atladığım bir şey varsa yanlış anlamasın yani, bilerek yapmadım. Evet, Game Changer bir eşya var. Game Changer olmamız gereken şampiyonlar var. Kesinlikle var arkadaşlar. Game Changer alalım. Bakalım bir. Şimdi bu rakipte oynama potansiyelim varmış. Bu rakipte de oynama potansiyelim var. Ahri sıkıntı bu rakibinde ama e, şimdi eğer bunu da buraya koyarsam çok kayıp yapıyorum. Bence Lux gelme riskine göz almayalım. Böyle yapalım. İnşallah buraya geçmez. E, tamam. Tamam. Şöyle yapacağız. En azından Kai'Sa'sını kaldırdık diyelim. Ben burayı yenebilirim arkadaşlar. Çünkü direkt Shen'ini tek atma, atarsa şeyim, Kalistam yenebilirim.
Gwen de uzaklaştırıyor ya. Harika oluyor ya. Gerçekten. İşte Yasuo Counter'ı Gwen'miş. Burada bunu da keşfetmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Robota karşı oynuyoruz tabii. Bir de öyle de bir avantajımız var. Şunu satalım. Bu üç olmayacaktır zaten. Girdik mi ilk dörde? Ulan iş hala giremedik ya. <laughs> Nasıl tryhard lobby ise bu arada burada da kariyer var arkadaşlar. Ona da bakalım da kat. E, Kled yerine Z bir başkan istemiyorum. Sebebini söylemiştim de birazdan söylerim. E, açıklayacağım birazdan. E, bloklamamız gereken bir şey var mı bilmiyorum da. Yalandan şunu iki yıldız yaparsam fark yaratırım tekrardan. E, güvene gerek yok artık. Tamam, iki yıldız oldu. Fark yaratabiliriz. E, tekrar buraya bakalım. Buraya da bakalım. E, buraya da bakalım. E, bu rakip hiç oynatmıyorsa benim kesinlikle bu rakipte şeyi oynatmam lazım. E, ben son saniye Jarvan gelme ihtimali var kafama ama e, Karayel yeme korkum daha büyüktü. E, gördüğünüz gibi. E, karmasını kaldırabildik. Çok iyi olmadı. Yasuo benim Kalista'ma tek atmazsa bir fırsatım var. Yasuo'nun Kalista'ma tek atmaması lazım. Yasuo'nun düşmesi lazım burada arkadaşlar. Yasuo düşmezse eleniyoruz. Yasuo düşerse elenmiyoruz. Yasuo düşmüyor. Ama Allah'tan altı gölge alırız da kalkanımız çok. Tamam, aldık. Kim diyordu? Kalista olmaz, Kalista olmaz diye. Kim diyordu arkadaşlar? Biri söyleyebilir mi? <clears throat> Hadi bakalım. Nerelerden comeback attık farkındasınız değil mi dostlar? Yani. Satamadım. Keşke satsaydım. Level'a gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Ee, bir karayel daha. Yok. <laughs> Gerçekten bir karayel daha alırım bu arada. Şaka değil. Ee, eşya verebileceğim bir eşya yok. Şunu verebileceğim bir şampiyon var mı? Yok. O zaman şöyle yapacağız. Bir karayel gelir mi? Gelmedi. Ee, hemen şuraya bakalım. Tamam. Zaten burayla oynuyormuşuz. Neyse kalayım, böyle kalayım. Azir'i kaldırayım. Çok önemli değil. Azir'i kaldıralım. Tamam. Jarvan'a indirirsek kazanma şansımız yüksek. E, bir de Gwen'e ateş edecek ya. İyi, Karayel'ini yanlış attı. Güzel. Gwen bayağı tutar burada arkadaşlar. Jarvan'ı indirmem lazım. Çok seriden. Eğer ben bu rakibi yenersem birinci olacağımı düşünüyorum. Çünkü galiba en güçlü rakip burası bu arada dostlar. Onu söyleyeyim de. Herhalde oyundaki en güçlü rakip şu an benim oynadığım rakip. Ee, şu arkadaş inerse inşallah bir ara. Tamam. Tamam. Güzel. Harika. Ee, şunu alalım. Şunu da alalım. Level alalım. Şunu satalım. <laughs> Level alalım. Belki bir game changer olur. Şunu şey yapalım. Aslında kare elimize elimize almamız lazım bizim. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Son saniye. Emin değilim çünkü onda da karayel var. O karayelini ilginç kullanmış. A F K mi kaldı bu rakip? Bilmiyorum. Şunu da almamış çünkü. Yani bu benimle alakalı değil dostlar. Rakibin şu anki durumu. Zaten baksanıza. Ölüyorum. Ölme Kalista. <laughs> İyi, güzel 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 güzel. Yendim değil mi? Yendim. Güzel. Harika. Bu rakip bu arada kazanırmış. Onu söyleyeyim de. Ee, çok güçlüymüş bu arada. elli gold düşmüş herhalde oyundan arkadaşlar. Ben anlamadım. Yoksa kazanıyormuş. Şimdi Game Changer bu iyi. Ee, önemli olan şampiyonlar var karşıda. Ama biz kullanamıyoruz artık arkadaşlar. Karayel alalım. Boş verin. Karayel demişim. Zeki alalım. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben artık fronttan bir şampiyon daha çıkarmak istemiyorum. Geriye. O yüzden. Ve ben burada son saniye şu tarafa kayacağım. Onu söyleyeyim de. Allah, ben kariyerimi kötü kullandım. Ben kariyerimi kötü kullandım ama onun burada benim çok yavaşlatacak şampiyonlarım var. İyi iyi, Shen'i kaldırdık. Çok kötü kullanmamışız. Ee, Yasuo'yu hemen burada indirebilirsek e, zaten bence ben bu rakipten çok güçlüyüm abi. Aramızda çok fark var. O yüzden çok korkmuyorum açık söylemek gerekirse. Bence kazandık arkadaşlar. Güzel bir video oldu. <clears throat> Tamam, harika. Burayı eledik. Ee, galiba A F K kalan... Ha, rakibim A F K kalmamış. Pardon. Ben A F K kaldı diye bir an şey olmuştum. Moralim bozulmuştu ama A F K kalmamış. Kötü oldu. Onu <laughs> alsak iyiydi bu arada. Ee, ne alabilirim? Bir tank eşyası daha alalım. Gerek yok zaten. Şunu alalım. Zekelik bir durumumuz kalmadı bizim. Evet, burada Game Changer olarak bunu almak gerekiyor tabii tekrardan. Garanti alalım arkadaşlar. Tamam, buraya da atalım. Buraya da atalım. <clears throat> Ee, Jarvan'ı kötü ulti attı bizim kafamıza ama e, herhalde iyi durumdayız. İkinci ultiyi de yedik. Abi bir şey değil mi? Gwen o kadar oyalıyor ki rakipleri. <laughs> Jarvan ulti attıkça atıyor ama Gwen o kadar oyalıyor ki rakipleri. Potansiyeline ulaştırabildik galiba. Ucu ucuna, ucu ucuna devam. Güzel. E, sona bloklayalım arkadaşlar. Sona üç yapmasın bu rakip. Sona. Güzel. Ulan sona üç yaptı ya. Tamam, biz kendi işimize bakalım o zaman. Niye bilmiyorum, böyle oynamak istedi canım. Ee, şunu atacağım kafadan. Verdim gitti. Kime gidiyor bilmiyorum. Hesaplayamadım. İyi tamam. Çok kötü değil bence. Yine sona üçü tutturduk ya. O yüzden çok kötü değil diyorum.
Tamam, güzel, kazandık. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. G G demiş rakibimiz. Onu da tebrik ederiz. Bayağı iyi oynadı. Ee, güzel bir video oldu. Kalista'nın potansiyelini gösterdiğimi düşünüyorum. Altı gölge adalar kompozisyonu gayet güzel. Bu da güzel bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Hemen oyun sonu ekranına dönelim efendim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşalım. Tekrar klasik bitişlerimi yapayım. kırk L P gelmiş. Ee, altmış dört L P'deyiz. Elmas ikideyiz. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan geri dönüşlerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.